Merhaba arkadaşım, sizlere Honda Accord marka arabamdan bahsetmek istiyorum. Honda Accord, Toyota Corolla ile birlikte Japonya'nın en iyi ikinci güvenilirlik sembolü. sekizinci nesil model hala aynı performansı gösteriyor mu? Yoksa markanın diğer orta boy modeli de bazı kusurlar mı yaşadı? Honda motorları konusu açıldığında, bu bölümü doldurmakta zorlanıyorum. Neden mi? Çünkü bu Japon markasının güç ünitelerinin yüksek dayanıklılığı, şimdi de aynı şey geçerli. Honda Accord sekizin kaputunun altında aslında sadece üç motor var. Peki hangi motorlar? Bunlar tamamen yeni motorlar değil, çünkü önceki Accord'da da aynı güç üniteleri mevcuttu. Ancak, güç çıkışları selefine kıyasla arttı. Baz motorun gücü, yüz elli beşten yüz elli altı beygir gücüne, iki virgül dört litrelik motorun gücü, yüz doksandan iki yüz bir beygir gücüne, dizel motorun gücü ise, yüz kırktan yüz elli beygir gücüne yükselirken, daha güçlü versiyonun gücü yüz seksen beygir oldu. Honda'ya yakışır şekilde, hiçbiri önemli bir çalışma sorununa yol açmıyor ancak dizel motorlarda dikkatli olmanız gerekiyor. Bu araçlarda herhangi bir arıza yaşanmamış olsa da, şehir içinde kullanılan araçlarda sorunlar yaşanabilir. Dizel partikül filtresinin kullanımı nedeniyle tıkanabilir ve değiştirilmesi gerekebilir. Bu tür bir bakımın maliyeti genellikle birkaç yüz avro olarak tahmin edilmektedir. Debriyajın erken aşınması da bilinen bir sorundur. Mantıklı bir bakış açısıyla, makul dinamikler ve yakıt ekonomisi sağlayan baz benzinli motoru tavsiye ederim. iki virgül dört litrelik motor, daha kısıtlı bir bütçeyle hızlı sürüşün keyfini çıkaranlar için özel bir seçenek. Şehir içinde yüz kilometrede on iki litre yakıt tüketimine ulaşmak sorun değil. Not: yağ tüketiminde artış nadirdir. Şanzıman seçenekleri de sınırlı. beş ileri otomatik şanzımanı gönül rahatlığıyla kullanabilir veya altı ileri manuel şanzımanı tercih edip vites geçişlerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu modelin süspansiyon tasarımı nasıl? Tasarımı rakiplerinden biraz farklı. Önde çoklu bağlantı düzeni ve sözde MacPherson amortisörler, arkada ise çoklu bağlantı düzeni bulunuyor. Honda Accord sekiz, Euro N C A P testlerinde beş yıldız aldı. Ses sistemi hoparlörleri de hasara karşı hassastır ve sıklıkla birbiri ardına arızalanır. Direksiyon kremayeri ve bağlantı parçaları da ara sıra arızalanabilir. Ancak neyse ki bu yaygın bir sorun değildir. Bazı örneklerde tavan penceresi kapanmıyor, bazılarında ise ksenon far seviye ayarlama sistemi arızalanıyor. Diğer can sıkıcı eksiklikler arasında gıcırdayan gösterge paneli plastikleri, sıkışan yakıt deposu kapağı ve arızalı tavan döşemesi mandalları yer alıyor. Avantajları, çekici bir görünüme sahip, iyi yol tutuşu ve dinamik motorlar sunuyor. Dezavantajları arasında yüksek satın alma fiyatı, pahalı yedek parçalar ve sınırlı güç aktarma organı seçenekleri yer alıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu araçla ilgili bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.